ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
İslam alemi mübarek Berat Kandilini idrak etmeye hazırlanıyor.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
İnananlar için müjdelerle dolu bu gecede eller semaya ülkemiz ve insanlığın kurtuluşu için açılacak. Gecede başta ülkemiz, İslam alemi ve insanlığı etkisi altına alan salgın hastalıktan bir an önce kurtulmak için bol bol dua edilecek.
Ya Rabbi, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet. Bizleri her türlü kaza, bela, hastalık ve musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Berat kelimesi lügatta borçtan, hastalıklardan, suç ve cezadan kurtulmak manasına, terim olaraksa günahlardan arınmak, temize çıkmak, ilahi af ve rahmete nail olmak anlamına geliyor. Allah'a kul olmanın manevi zevkine ererek hata ve kusurlarını itiraf eden, işledikleri günahların farkına vararak tövbe ve istiğfarda bulunan Müslümanların ilahi rahmete nail olup günahlarından kurtulacaklarını ümit ettikleri geceye Berat deniliyor.
İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar beyti tavaf.
Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de, "Ey kendilerine kötülük edip aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir" buyuruyor.
Kandiller fırsat zamanlarıdır. Mübarek günler ve geceler kendimizi değerlendirmek için, kendimizin farkına varmak için, kendimizin haline bakmak için Bir fırsat zamanlarıdır.
Hazreti Peygamber Efendimiz Berat Kandili'ne ilişkin şöyle buyuruyor. Şubat ayının on beşinci gecesini ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden tövbesini kabul edeyim, yok mu rızık isteyen rızık vereyim, yok mu şifa isteyen şifa vereyim, yok mu başka isteği olan ona da istediğini vereyim buyurur.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Kontv Berat Kandili'nde Kapı Camii'nde düzenlenecek Kandil Özel programını naklen ekranlara taşıyacak.
Sen affedicisin. Sen affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle ya Rabbi.